Çekildik.
Tanımaya çalıştık, kendimizi bulmaya çalıştık.
Aynen öyle. Ve sonunda o yüzden kocaman bir ailemiz var ve biz de bunun bir parçasıyız diyorum.
Doğru.
Buna eksi ekleyecek bir cümlen olur mu? Çünkü ben her şeyi söylediğim gibi oldu yine.
Yani bir kere yani <laughs> işte biraz da bu yüzden.
<laughs>
Yani birbirimizi çok sevmemiz zaten cepte. Yani öyle olmasa evlenemezdik. Bir de bu işin sonuna kadar zorladığımız bir serüven olmadı. Yani bazı şeyleri anlayıp oturup birbirimizi seviyorken böyle bir karar vermiş olmamız, yani çocuğumuzun olması, bu ortak bir üretimimiz var yani ve onu da çok seviyoruz ve birlikte olmayı da ben çok seviyorum. Yani bir arada yemek yemeyi, bir yere gitmeyi, tatile gitmeyi, aile olmayı seviyorum.
Evet. Aile olarak
İyi ki de beraber çocuk yapmışız dediğim birisin.
bence.
O yüzden.